Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Sizlere günlük arkadaşlar 10.000 adet takipçi gönderebilen bir web sayfası göstereceğim. Bu web sayfası ile telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz. Ayrıca herhangi bir program veya APK indirmeden sadece bu web sayfasını kullanarak Instagram takipçi gönderebileceksiniz. Şimdi bu web sayfasının nasıl kullanılabileceğini anlatacağım. Fakat videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar hiçbir yeri kaçırmayarak sorunsuz bir şekilde Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Eğer ki videoyu sonuna kadar izlemeden Instagram takipçi hilesi yapmaya çalışırsanız Instagram takipçi hilesi sizde çalışmayabilir. O yüzden sonuna kadar videoyu izleyin. Nasıl yapıldığını öğrendikten sonra sizler de bir dakika içerisinde Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, her videoda olduğu gibi bu videoda da takipçi dağıtıyoruz. Herkese 10.000 takipçi bizden hediye. Bu hediyeyi kazanmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz ve kullanıcı adınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. Fakat bu 10.000 takipçinin hesabınıza yüklenmesi için bu 3 işlemi de eksiksiz olarak yapmanız gerekiyor. Örneğin beğenip abone olmazsanız kesinlikle çalışmaz. Bu 3 işlemi de arkadaşlar yapmanız gerekiyor. Hemen sizler de videoyu gerekirse duraklatın, videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi Instagram takipçi hilesinin linkini buraya yazacağım fakat hemen web sayfasını ziyaret etmeyin. Videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Unutmayın arkadaşlar. Buraya takipz.com yazıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım, sizler de görün. Hemen ardından Takipz sosyal medya hizmetlerini ziyaret ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi Instagram paketleri, TikTok paketleri gibi hizmetlerin tamamı var. Biz hileye giriş yapacağız arkadaşlar. Sayfanın en altına iniyoruz ve buradan Instagram takipçi hilesini seçiyoruz. Buraya kullanıcı adımızı, buraya arkadaşlar miktarı yazıyoruz. Günlük dediğim gibi 10.000 adet gönderebiliyorsunuz. Instagram takipçi hilesi yapmak için 390 saniye geri sayımını bekliyorsunuz. Sıfıra indikten sonra Instagram takipçi hilesi gönder diyorsunuz ve Instagram takipçi hilesi gönder demeden önce hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Instagram takipçi hilesi gönder dedikten sonra sizi bu web sayfasına atıyor. Ortalama arkadaşlar birkaç saat içerisinde hesabınıza yükleniyor. Fakat bazı zamanlarda çok yoğun olduğu zamanlarda arkadaşlar bu hile çalışmıyor. O zaman ne yapacaksınız? Buradan Instagram paketlerine tıklayacaksınız ve buradan arkadaşlar Instagram takipçi, beğeni, izlenme gibi hizmetlerden herhangi birini seçerek anında hesabınıza gönderebileceksiniz. Dediğim gibi bu videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olan herkese 10.000 takipçi bizden hediye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.